Merhaba, kanser. Bu kelimeyi duymak bile çoğumuzun içini ürpertiyor. Bir zamanlar bize uzak gelen bu hastalık artık kapımızda. Ailemizden birine, arkadaşlarımıza ya da kendimize dokunabiliyor. Peki neden bu kadar yaygın hale geldi? Ve en önemlisi, önleyebilir miyiz? Bugün sizlerle birlikte kansere karşı bilimsel olarak desteklenen altı mucizevi tohumu keşfedeceğiz. Bazıları zaten mutfağınızda olabilir ama faydalarını bilmiyor olabilirsiniz. Özellikle altıncı tohum, nadir bilinen ama belki de en güçlü olanı. Hazırsanız doğal korumanın gücünü birlikte keşfedelim. Birinci besin fındık, hücreleri koruyan, kalbi güçlendiren doğal süper gıda. Fındık, özellikle Türk mutfağında sıkça yer bulan ama etkisi çok daha büyük olan doğal bir besindir. İçerdiği yüksek miktarda E vitamini, flavonoidler ve sağlıklı yağlar sayesinde hem kalp sağlığını destekler hem de hücreleri oksidatif strese karşı korur. Manganez, magnezyum ve fitosterollerle kanser hücrelerinin oluşumunu baskılayıcı etkiler gösterebilir. Ayrıca tok tutar, metabolizmayı dengeler ve iltihaplanmayı azaltır. Her gün bir avuç çiğ veya hafif kavrulmuş fındık, doğal koruma için güçlü bir başlangıç olabilir. İkinci karpuz çekirdeği. Likopen yönünden zengin bir antioksidan deposu. Karpuz çekirdekleri özellikle yaz aylarında bolca tükettiğimiz karpuzun en az meyvesi kadar faydalı kısmıdır. Domatese kıyasla çok daha yüksek miktarda likopen içerdiğinden serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarını önlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda çinko, omega altı yağ asitleri ve E vitamini içererek bağışıklık sistemini güçlendirir, iltihaplanma riskini azaltır. Özellikle erkekler için üreme sağlığı üzerinde de olumlu etkileri olduğu bilinmektedir. Çekirdekleri kavurup tüketmek sağlıklı bir atıştırmalık alternatifi sunar. Üçüncü besin, darı, millet. Polifenol zengini, sessiz süper gıda. Darı, glutensiz olmasıyla bilinir ama aslında kansere karşı koruyucu etkileriyle de dikkat çeker. Yüksek polifenol içeriği sayesinde vücutta serbest radikal birikimini azaltarak hücre yenilenmesini destekler. Ayrıca içeriğinde bulunan magnezyum sadece sinir sistemi ve kaslar için değil, aynı zamanda D N A onarımı için de hayati öneme sahiptir. Lif oranı yüksek olduğu için bağırsak florasını düzenler ve kolon kanseri riskini düşürmeye yardımcı olur. Darıyı pilav, çorba ya da yulaf karışımlarında kullanabilirsiniz. Dördüncü besin, susam. Lignanlarla kanser hücrelerine karşı doğal savaşçı.
Susam küçük boyuna rağmen sağlık açısından dev bir etkiye sahiptir. İçeriğindeki sesamin ve sesamol bileşenleri antioksidan etkileriyle hücre yapısını korur ve özellikle meme ile kolon kanserine karşı savunma sağlar. yüz gramında neredeyse bin miligram kalsiyum bulunur. Bu da kemik sağlığı açısından onu süper bir kaynak yapar. Ayrıca magnezyum ve bakır gibi minerallerle birlikte hormon dengesine de katkıda bulunur. Tahin olarak ya da susam ezmesi şeklinde günlük beslenmeye rahatlıkla eklenebilir. Beşinci besin, badem. E vitamini ve antioksidan yönünden güçlü bir kaynak. Badem hem lezzetli hem de besleyici bir süper besindir. Özellikle E vitamini yönünden zengin olması sayesinde cilt sağlığına, bağışıklığa ve hücre yenilenmesine katkıda bulunur. İçeriğindeki flavonoidler serbest radikallerin neden olduğu D N A hasarını azaltarak kanser riskini düşürür. Aynı zamanda ruh hali, stres yönetimi ve kalp sağlığı üzerinde de pozitif etkiler gösterir. Günde sekiz on badem bu etkilerden faydalanmak için yeterlidir. Altıncı besin, kabak çekirdeği. Prostat sağlığı ve bağışıklık için güçlü bir tohum. Kabak çekirdeği, çinko bakımından en zengin bitkisel kaynaklardan biridir ve bu özelliğiyle özellikle erkek sağlığı için kritik öneme sahiptir. Çinko, prostat bezinin düzgün çalışmasını desteklerken, bağışıklık sisteminin de ilk savunma hattını güçlendirir. Ayrıca içerdiği fitosteroller, kansere neden olan inflamatuar süreçleri baskılayabilir. Magnezyum, demir, fosfor ve E vitamini açısından da zengin olan bu tohum, vücuda tam bir antioksidan desteği sağlar. Hafif kavrulmuş şekilde tüketildiğinde hem sağlıklı hem de lezzetli bir atıştırmalık olur. Bonus: en etkili tüketim yöntemleri. Tohumları yüz elli derecede sekiz on dakika hafifçe kavurun. C vitamini içeren yiyeceklerle birlikte tüketerek emilimi artırın. Sindirimi kolaylaştırmak için önceden öğütün. Günde yirmi otuz gram yeterlidir, aşırıya kaçmadan, düzenli şekilde. Son söz, doğal güçle korunun. Tohumlar küçücük olabilir ama içerdikleri şifa büyüktür. Her gün küçük bir adım uzun vadede büyük fark yaratır. Siz de bu bilgiyi sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlara nereden katıldığınızı yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve her hafta yeni sağlık dolu ipuçları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.